Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu hafta da sizlerle ikinci ünitemiz olan felsefe ile düşünme konusunu işleyeceğiz. Zaten bunu dersimizde çok detaylarıyla görmüştük. Bu hafta size çok böyle e, özet halinde hatırlatıcı bir video hazırlamak istedim. Birkaç kavramımız var hatırlamamız gereken. Görüş, argüman, önerme, çelişiklik, gerçeklik, doğruluk, temellendirme, tutarlılık, akıl yürütme, tüm bunlar neydi? Bunları biraz hatırlayacağız. Mesela arkadaşlar görüş, bir kişinin bir durum, olay hakkındaki o henüz kanıtlanmamış olan yargılarıydı. Aslında felsefi sistemde, yani yüzyıllar boyunca filozofların o dile getirdikleri düşüncelerin hepsine biz görüş diyorduk arkadaşlar. Tabii ki dünya görüşümüz ve hayat görüşümüz farklı kavramlar. Bunu unutmayalım ve muhakkak o filozofun görüşünü argümanlara da dayandırması gerekiyor. Yani argümana dayandırılmayan bir görüş de yok sonrasında. Bunu unutmayalım. Argüman neydi peki? Bizim bir iddiayı desteklerken öne sürdüğümüz o haklı gerekçelerimizin hepsine biz argüman diyorduk. Aslında günlük hayatımızda çok fazla argümanlar biz geliştiriyoruz farkında olmadan. Argümanlar öne sürüyoruz. Bir konuda kendimizi savunurken, haklı çıkmaya çalışırken kanıtlarla desteklemeye çalışıyoruz. İşte bu çabamız aslında tüm bu haklı gerekçelerimize argüman diyorduk. Tabii felsefi sistem içerisinde argümanlarımızın geçerliliği de önemliydi. Yani filozofların argümanlarının geçerliliği de önemliydi. Geçerli olması için bir kere önermelerinin zaten doğru ve tutarlı olması lazım. Yani savundukları o haklı gerekçelerinin hem doğru hem de birbiriyle örtüşmesi lazımdı. Bu da önemliydi. Önerme neydi peki? Onu hatırlarsak da önerme herhangi bir konuda, konuda doğru veya yanlış kesin bir yargı bildiren ifadelerdi. Kesin bir yargı. Önerme olması için kesin bir yargı bildirmesi önemli. Yani herhangi bir cümle önerme niteliğinde olmuyordu arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey söylersem, herkes beni dinlesin dersem, bu istek tipinde bir cümle değil mi? Sizden bir şey istiyorum. Eğer şöyle söylersem, herkes beni dinliyor mu dersem, burada da soru soruyorum. Ya da şöyle söylersem, beni dinle dersem, bu da emir verdiğim bir cümle olacak. Bu tipteki cümleler kesin bir yargı bildiriyor mu? Hayır. O yüzden bunlar önerme niteliğinde cümle değildi. Yani istek, dilek, ünlem, dua, soru, bu tipteki cümleler kesin bir yargı bildirmeyeceği için önerme tipinde cümleler değildi. Önerme bildirmesi için kesin bir yargı bildirmesi lazım. Mesela ben şöyle bir şey söylersem, Eğer çalışsaydı çok başarılı olurdu dersem. Bu nasıl bir cümle? Bir yargı var burada değil mi? Bir iddiada bulunuyorum. Bu yüzden bu önerme tipinde bir cümle oluyor mesela. Bu arada önermelerimizde öncüllerimiz ve sonuçlarımız vardı. Öncüller neydi arkadaşlar? Aslında öne sürdüğümüz o gerekçelerimizin hepsi öncüllerimizdi. Yani sonucu desteklerken bir, bir takım gerekçeler öne sürüyoruz. Biz bunlara öncül diyorduk. Sonuç ise aslında savunduğumuz o temel fikri ifade eden temel önerme sonuç önermesiydi. Bunu da hatırlayalım. Çelişiklik neydi onu düşünürsek. Önermenin birbiriyle tutarsız olma durumu çelişiklikti arkadaşlar. Ama önermenin birbiriyle iç uyumunun olması, yani tutarsız olması ve çelişki içermemesi, birbirini yanlışlamamasıysa tutarlılıktı. Mesela şöyle bir şey söylersem. Hiç kimse bugün online derse katılım göstermedi dersem. Burada bir iddiada bulunuyorum. Sonra şöyle söylersem, Ahmet bugün online derste vardı dersem ya da katılım gösterdi dersem. Bu iki önermem birbiriyle örtüşüyor mu? Örtüşmüyor. Bir çelişki var mesela değil mi? Birbiriyle iç uyumu yok. İşte biz buna çelişiklik diyoruz. Eğer birbiriyle bir iç uyumu olsaydı, birbirine karşılasa ve örtüşseydi, yani aynı şeyden bahsetseydi ve birbirini destekleseydi, iç uyumu olsaydı biz buna tutarlılık derdik. Bir de arkadaşlar gerçeklik kavramımız vardı. Gerçeklik bir şeyin var olması durumuydu. Bir şeyin varlığını belirten bir kavramdı. Soyut gerçeklik ve somut gerçekliklerimiz vardı. Soyut gerçeklik benim zihnimde e, olan gerçeklikler, yani zihinsel olarak e, gerçekliklerdi. Akılsal ve teorik gerçekliklerdi. Dış dünyada varlığı bulunmayan gerçeklikler. Mesela kafamda yaptığım hesaplamalar, sayılar, bunlar soyut gerçekliklerdi. Ama somut olan gerçeklikler dış dünyada bulunan bir zaman ve mekan içerisinde olan gerçekliklerdi. Mesela ay ışığı, ağaç, gökyüzü, bunların hepsi somut gerçekliklerdi. Bunu hatırlıyoruz, unutmuyoruz. Doğruluksa aslında gerçekliğe ait bizim sürdüğümüz, o ileri sürdüğümüz yargının gerçeklikle örtüşmesi. Mesela şöyle bir şey söylersem. Kalem yazı yazar ve rengi mordur dersem. Benim bu bilgimle bu kalemin özellikleri, kalem gerçek çünkü var, bir somut gerçekliği var. Benim bu bilgimle bu kalemin özellikleri örtüşüyorsa benim bu bilgim doğru bilgi değil mi arkadaşlar? İşte biz buna doğruluk diyoruz. O ileri sürdüğüm yargının gerçeklikle örtüşmesine doğruluk diyoruz arkadaşlar. Kalemse gerçekliği ifade eden bir nesne. Temellendirme dediğimiz şeyse zaten ne demiştik?
Bir düşüncenin ee, yani ileri sürülen önermelerin bir kere tutarlı olması temellendirmeyi sağlar. Yani zaten az önce ne söylemiştik? Temellendirilmeyen, e, argümana dayandırılmayan bir görüş yok. Muhakkak öne sürdüğü o önermelerin tutarlılığının olması lazım. Tutarlıysa eğer, doğruysa zaten temellendirilmiş oluyor. Bir düşüncenin gerekçeleriyle ortaya konması durumuydu. Bunu unutmuyoruz. Bir de arkadaşlar akıl yürütme vardı. Zaten akıl yürütme tekniklerini diğer videolarımızda işleyeceğiz. Gerçi dersimizde detaylarıyla işlemiştik. Tüme varım, tümden gelim, analoji akıl yürütme tekniklerimiz vardı. Aslında e, öncül olarak, öncül niteliğindeki önermelerimizden, o doğru yargılardan yeni sonuç çıkarma işlemine, tüm bu işleme akıl yürütme diyoruz arkadaşlar. Öncül niteliğindeki önermelerden yeni sonuç çıkarma işlemlerine biz akıl yürütme diyorduk. Bunların detaylarını görmüştük. Diğer videolarımızda daha da detaylandıracağız. Bu şekilde bir hatırlatma videomuz oldu. Sonraki haftalarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Burada bırakalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.